Microsoft Office programları ile sözcükler için otomatik yazım ve dil bilgisi denetimini kullanarak belgenizdeki hataları hızlı bir şekilde düzeltebilirsiniz. Microsoft Office programının çalışırken olası hataları görebilecek şekilde ayarlanmasını sağlayabilirsiniz. Dalgalı kırmızı ve yeşil çizgilerden rahatsız olursanız, belgenizi bitirmeye hazır olduğunuzda da denetleyebilirsiniz. Yazarken otomatik olarak yazımı denetlediğinizde, belgenizi teslim etmeye hazır olduğunuzda çok fazla yazım hatasını düzeltmek zorunda kalmazsınız. Size önerilen düzeltmeleri görmek için yanlış yazılmış sözcüğü sağ tıklatabilirsiniz. Çalışmalarınız sırasında otomatik dil bilgisi denetimini etkinleştirdiğinizde, otomatik dil bilgisi denetimi olası dil bilgisi ve stil hatalarına işaret koyar. Önerilen diğer seçenekler için hatayı sağ tıklatabilirsiniz. Gösterilen menüde size önerilen bir düzeltme verilebilir. Hatayı yok sayabilir veya programın metni neden hatalı saydığını görmek için F7 tuşunu veya gözden geçirme sekmesinde yazım grubunda yazım ve dil bilgisini tıklatın. Otomatik yazım ve dil bilgisi denetimini açmak veya kapatmak istediğinizde Microsoft Office düğmesini, ardından Word seçeneklerini ve yazım denetlemeyi tıklatın. Açık olan belgede otomatik yazım denetimini veya otomatik dil bilgisi denetimini açmak veya kapatmak için şunun için özel durumlar öğesinin altında çalıştığınız dosyanın adını tıklatın. Yalnızca bu belgede yazım hatalarını gizle ve yalnızca bu belgede dil bilgisi hatalarını gizle onay kutularını seçin veya temizleyin. Bundan sonra oluşturacağınız tüm belgelerde otomatik yazım denetimini ve otomatik dil bilgisi denetimini açmak veya kapatmak için ise yine şunun için özel durumlar öğesinin altında tüm yeni belgeleri tıklatın. Yalnızca bu belgede yazım hatalarını gizle ve yalnızca bu belgede dil bilgisi hatalarını gizle onay kutularını seçin veya temizleyin. Bir belgenin yazım denetimini düzenlenmesi bitene kadar ertelemek isterseniz bu yöntem kullanışlıdır. Olası yazım hatalarını denetleyebilir ve ardından her düzeltmeyi onaylayabilirsiniz. Word 2007 programında yazım denetimi oldukça kolaydır. Yazımını denetlemek istediğiniz dosyayı, öğeyi, metin parçasını veya verileri seçin. Dosyanın içini tıklatın. İsteğe bağlı olarak metnin yalnızca belirli bir parçasını denetlemek için denetlemek istediğiniz metni seçin. F7 tuşunu veya gözden geçirme sekmesinde yazım grubunda yazım ve dil bilgisini tıklatın.
Program yazım hataları bulursa bir iletişim kutusu veya görev bölmesi görüntülenir ve yazım denetleyicisinin bulduğu birinci yanlış yazılmış sözcük seçilir. Programın bulduğu her hatayı nasıl gidermek istediğinize siz karar verirsiniz. Yanlış yazılmış bir sözcüğü düzeltmek için farklı yollar önerilir. Önerilen sözcüklerden birini kullanarak hatayı düzeltmek istiyorsanız, öneriler listesinden sözcüğü seçin ve ardından değiştiri tıklatın. Sözcüğü kendiniz değiştirerek hatayı düzeltmek istiyorsanız, belgede sözcüğü tıklatın ve düzeltmek için sözcüğü gerektiği gibi düzenleyin. Yazım hatası olan sözcük aslında kullandığınız doğru bir sözcük olabilir. Ofis programlarının bu sözcüğü tanımasını veya yazım hatası olarak değerlendirmesini istiyorsanız, ekle veya sözlüğe ekleyi tıklatın. Yazım hatası olan sözcüğü yok sayarak sonraki sözcüğe geçmek istiyorsanız, bir kez yok sayı tıklatın. Yazım hatası olan sözcüğün tüm örneklerini yok sayarak sonraki sözcüğe geçmek istiyorsanız, tümünü yok sayı tıklatın. Yaptığınız hatayı çok sık yapma eğilimindeyseniz, bunu yazdığınızda programın bu hatayı sizin için otomatik olarak düzeltmesi için önerilerden doğru sözcüğü seçin ve ardından otomatik düzelti tıklatın. Yazım hatası olan her sözcük düzeltildikten sonra program bir sonraki yanlış yazılmış sözcüğe işaret koyar. Böylece ne yapacağınıza karar verebilirsiniz. Word size yazım hatalarına işaret koymayı bitirdikten sonra dil bilgisi hatalarını göstermeye başlar. Yazım ve dil bilgisi iletişim kutusunda her hata için bir seçenek belirleyin. Özlem Temelli.